Arkadaşlar merhaba, Fenerbahçe Kasımpaşa maçındayız. Fenerbahçe Avrupa maçından sonra kadroda bayağı bir değişikliğe gitti. Orta saha olsun, kanatlar olsun. Mert Hakan oynuyor. Defansta da değişikliğe gitti. Ya Fenerbahçe kazanır diye düşünüyorum. Kasımpaşa ile 30 maç oynamışlar. Herhalde 26'sını kazanmış, ikisi berabere bitmiş. Öyle bir istatistik vardı. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ama Fenerbahçe kazanır ama böyle 5 tane alttan atacağını düşünmüyorum. Bir farklı skorla kazanacağını düşünüyorum. Gol de yiyeceğini de düşünmüyorum. 1-0. Skor tahminim.
<laughs>
Tabii kaybederse 10 numara olur. Hadi oğlum. Hadi Da Costa. Çok iyisin. Topa müdahale. Evet Beşiktaş, sen ne diyorsun?
Ben 3-1 Fener diyorum. Fenerbahçe kazanır. Kazanmalı da. <laughs>
Avrupa maçında da gururlandık. Bu arada Fenerbahçeli arkadaşları tebrik ederiz.
Fenerbahçeli arkadaşlar uğruna bu tebriği ben kabul ediyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>
Tebrikler Fenerbahçeli.
Ya.
<laughs>
Evet, bu tebrik uğruna abone olup <laughs>
Kanalda beğeni atarsanız arkadaşlar daha fazla insana ulaşmamız için abone olmanız gerekiyor. Yani alt üstte bir tuşa basacaksınız ya. İnşallah hakem konuşmayız. Maçtayız.
İnşallah da Fener kazanır. Maçtayız. <laughs>
Çok iyisiniz be. Çok abi az farkla be. Ne güzel oynuyor lan Kasımpaşa.
Bence de güzel oynuyor da.
14. dakika yani Kasımpaşa 3-4 kere güzel geldi. Fenerbahçe'nin kanatlarını da çok iyi kullanıyor. Üçlü stoper oynadığı için Fenerbahçe. Üçlü defans diyeyim daha doğrusu. Stoper değil de. Fenerbahçe yani bir önlem almazsa golü yer yani. Çünkü Kasımpaşa çok tehlikeli geliyor. İyi de pas yapıyorlar. Oturmuş takım tabii. Eyvah.
Talisca. Ah be Talisca.
Gol olsaydı efsane olurmuş ya. Bu Talisca sevgisi nereden geliyor?
Beşiktaş'tan.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel abi, bomboş. Bomboş. Bomboş pozisyon ya.
Sen niye Kasımpaşa'yı bu kadar destekliyorsun ya? Kendi takımın gibi. <laughs>
Ben aslında Kasımpaşalıyım falan.
Sen hayırdır ya?
Abi çok iyiydi ya. Çok iyi pozisyondu ya.
Defanslık yapmış Costa. <laughs> Hani bıraksaymış golmüş bu arada. İyi ki vurmuş. <laughs>
Abi o nasıl pas ya? O nasıl pas ya?
Hadi çok iyi. Nesri atarsın. Attı be.
O nasıl pas ya?
Nesri'nin gol sevincini biliyor musun?
<laughs>
Ya işte bu. Gerçi sen de haklısın. Adam o kadar gol atıyor ki ligde. Bilmemek imkansız. <laughs>
Penaltısız gol falan.
Talisca'dan bekliyordum.
Yalnız Fred'in asisti muazzam ya.
Neyse Nesri olsun.
70 metre pas attı ya, asist attı. Gördün mü?
Bak bak.
Sen orayı
Gözünde de böyle bir ölçü var ha. 70 metreleri 60 metreleri çözebiliyorsun.
abi kendi sahasından attı yani. Baksana Fred'in pasına bak bak.
Bakıyorum.
Oo, nereden atmış ya?
En-Nesyri zaten kaçırmıyor bu aralar. Bu ara biliyorsun En-Nesyri artık eleştirmiyorum.
Bu aralar <laughs> sana gol sevincini bayağı yaşatıyor.
<laughs> Eleştirince susturuyor biliyor musun? Onun için daha eleştirmiyorum.
<laughs> Ama bak kaç maçtır eleştirmiyorsun yine de susturuyor.
<laughs>
<laughs> Bu da böyle bir adam. <laughs>
Ama bu arada 20 dakikadır Kasımpaşa çok güzel geliyordu. İşte atamayana atarlar abi. Atacaksın o pozisyonların bir tanesini gol yapsan şu an çok farklı şeyler.
İşte alıp oynayabilirler şu an topla. <laughs>
Toplu oynama değil. Adamlar çok güzel geliyordu. Kaleciyle karşı karşıya falan atamadılar yani.
Geliyordu, ne oldu? Skor kaç?
1-0 Fener.
Tebrikler.
Tebrikler.
En azından görüyorsun.
Kör değilsin ha.
Hmm.
Abi. O nasıl bir pas?
Haydi Oğuz! Talisca biriniz vurun be.
Helal olsun. Helal olsun. O nasıl bir pas ya? O nasıl bir hata abi ya?
<laughs> Güzel bir hata.
Kasımpaşa'nın defansı hep canlı bomba ya. Sürekli bir de paslaşarak çıkmaya çalışıyorlar.
Haydi.
Yiyin de bari rahatlayalım ha. <laughs> Ben rahatım ha.
<laughs> Ben rahatım şu an.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarıda Kasımpaşa 20. dakikaya kadar aslında çok iyi 3-4 tane pozisyon buldu ama Fenerbahçe gol attıktan sonra Fenerbahçe kontrolü tamamen ele aldı. Hakemlikte çok fazla bir şey olmadı. Bir penaltı pozisyonu var ama o penaltı pozisyonu bence alakası yok penaltıda. Çünkü Da Costa topa vurduktan sonra kayıyor. İrfan Can'ın tabanının altına doğru kayıyor yani. Öyle İrfan Can ona temas etmiyor yani. Onun haricinde Talisca'nın görmüş olduğu sarı kart kesinlikle yanlış. Çünkü orada topa müdahale var. Haricinde Fred'in iki tane sarı kartlık pozisyonu var. İkisinden bir tanesine sarı kart gösterilebilirdi. Ama o da çok maça etki edeceğini düşünmüyorum. Hakem iyiydi yani. Evet, Beşiktaşlı.
Sonuç olarak 1-0 Fener önde.
<laughs> Çok güzel.
Çok fazla konuşmaya gerek yok.
İkinci yarı görüşürüz ha.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bak hataya bak, hataya bak, hataya bak. Tadiç dışarıya.
Yani güzel de.
Spiker yaşadı ya. Tadiç vurdu dışarıya. Hadi Fener ikiye at da bari rahatlayalım ya. Böyle kasılarak maç izliyorum.
<laughs> Ben gayet rahat izliyorum ya.
<laughs>
Güzel.
Hadi abi. Hadi yiyin. Vurdu.
Oğuz gol!
Gol. Rahatladım abi. <laughs> Bu saatten sonra. Bu saatten sonra bir gergindim ya.
Sen bir gergindin zaten. <laughs> Ne oldu? Ama Talisca'dan bekliyorum. Bak ikidir Talisca'dan bekliyorum.
İkinci golü.
<laughs>
Ha, bir umuttur yaşamak hani böyle diyorsun ya böyle belki atar be Kasımpaşa falan.
Atacak atacak.
Umut mumut kalmadı abi.
3-1.
<laughs> La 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 la. Şarkıyı ezberledik artık ya.
Fener ne güzel ezberletti sana değil mi?
Evet.
<laughs> Mert güzel pas.
Ya sen Beşiktaşlısın bak. Sen Beşiktaşlısın. Oğuz ne güzel gol atmış ya.
Ya bunu her yayın anlatmak istemiyorum artık yani. Yeter.
Giy lan Fener <laughs> formasını.
<laughs> Yeter, biz kuştaşlarımla kutlamaya katılacağız.
<laughs>
Kesin bilgime. <laughs>
Peki şampiyon olamazsanız ne olacak? Galatasaray kutlamasına katılacak mı?
Yok, kuştaşlarımla bir yerde yine moral gecesi yaparız.
<laughs> Üzülürüm. Hadi güzel bir orta aç ya. Kafa! Gol! Hadi oğlum. Hadi devam devam.
Neyse 3-1 demiştim. <laughs> Hadi Fener.
Ben de bir farklı Fener dedim ama. Hadi be Kasımpaşa be. Umutlanmak istiyorum be. Şimdi 3 yiyeceksiniz. <laughs> Yine moralimiz bozacak.
<laughs>
O zaman atmasaydın kardeşim. Güzel pozisyon, güzel gol.
Amrabat'a faul var. <laughs> Amrabat'a faul yapıyor.
Mert Hakan zıplıyorsan o topa kafayı vuracaksın. Oğuz bir de asist mi yapacaksın ya? Oğuz ya.
Haydi.
O çıkarttı lan.
Aa.
<laughs> Helal olsun lan. Helal olsun kaleci.
Haydi dönen top.
Helal olsun.
Dur, her şey bitmiş değil. <laughs>
<laughs> Abi yapma yapma.
Hadi Nesri.
Abi.
Nesri.
Ha, gol mü?
Aa.
Çizgiden mi? Ne oldu lan?
Nasıl ya? Yok artık. Gerçekten mi?
Golü verdi ya.
Abi çizginin içindeydi ya.
En-Nesyri
3-1. <laughs>
bir aşırtma atmalığın kaldı, onu da attın ya.
Ama şey çok değişikti yani. Hani biz önden görüyoruz ya, ben dedim gol ama niye vermiyorlar?
Güzel vurdu ya. Çok güzel vurdu. <laughs>
<laughs> Niye kimse sevinmiyor?
Bakalım.
Abi yani ne geçmiş gibi duruyor.
Geçmiş gibi duruyor.
Geçmiş işte.
Abi çizgi kamerasından bir göstermesi lazım.
Al çizgi kamerası. Ya arkadaki şeyden çıkartacakmış adam neredeyse.
Bakalım buradan belli olur.
Tamam.
Geçmiş. Tamamen <laughs>
İkna oldun mu? 3 açıdan gösterdiler. İkna oldun mu? <laughs>
çizgi kamerasından göstermesi lazım.
Tamam hayatım.
Geçmiş.
Bize ön kameradan gösterdiler.
<laughs> Geçmiş.
Bize yine geçmiş dedik. <laughs>
Tamam geçmiş. Bu saatten sonra ben bir hava alayım geleyim ya.
Galatasaraylı illa ikna olacak. <laughs>
<laughs>
Ne oldu be Galatasaraylı?
2-1'de bir umutlandım ya dedim şimdi. 3'ü atmayın be.
Bak senin hatan ne biliyor musun?
Ne?
Gerçekten karının sözünü dinlemiyorsun.
3-1 demiştin, evet, seni tebrik ediyorum.
<laughs>
Ben bir hava alayım geleyim.
Öğreneceksin. Yine gitti, yine gitti.
Eyvah eyvah ya.
Haydi Nesri.
Eyvah yine geliyor ya. Gelme kardeşim. Hocam. Yine geliyor ya.
4 de olsa olurdu.
Atın bari, at at. Dzeko. Ya bu Kasımpaşa var ya dağıldı ya.
Israrla 3-1'i geçmiyor Fener.
<laughs> 3-1 dedin ya.
<laughs>
Da Costa. Nereye vuruyorsun artık?
Bitir artık ya.
Stadın dışına. Arkadaşlar maç bitti. Yani Fenerbahçe, yani oyuncular olsun, şeyler olsun, teknik heyet olsun, herkes artık yani inanmış gibi duruyor. Gerçekten de çok güzel oynadılar. Şu maçta Mert Hakan hariç bütün oyuncular, yani Mert Hakan biraz daha şeyin altında kaldı ama bütün oyuncular çok iyi oynadı. Özellikle En-Nesyri zaten büyük ihtimal maçın adamıdır.
10 üzerinden 10 almıştır yani puanı. 2 tane gol attı. 2 tane de %100 net kaçırdı. Bir tanesini kaleci çok iyi kurtardı. Onun haricinde Fenerbahçe'de her şey yolunda. Perşembe günü Avrupa maçı var. Avrupa maçında Fenerbahçe'yi Avrupa maçında her zaman destekliyoruz. Haftaya da Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Keşke pazar akşamı olsaydı, pazartesi günü. Çok merakla bekliyorum ne olacak diye. Buyur Beşiktaş, sendeyiz.
Peki sen benim sözümü dinlemeyi ne zaman öğreneceksin?
Ne konuda?
Skor kaç kaç?
3-1.
Umutlanıyordun Kasımpaşa'dan.
<laughs> Artık
En son beraberlik diyor. Canlı yayına gelen arkadaşlar bilir. En son beraberlik mi diyordum? Ben mi yanlış?
<laughs>
Allah'tan kayıtlarını alıyoruz bu tarz şeylerini. <laughs>
şey var ya, astrolog Meral Güven var ya, halt yemiş ya. Gelip elini öpsün yani böyle.
Ya arkadaşlar yani.
En son şey satacaksın böyle, hani diyorlar ya işte arkadaşlar kesin bir kupon var tutacak diye 500 TL'ye satıyorum falan. <laughs>
Biz de biliyoruz kendimizce bir şeyler.
Yok gerçekten canlı yayında 3-1 dedi. Dün akşam da bildi skoru. Bu akşam da böyle gidiyor. Bir bahis mi alsak?
<laughs> Yani Fener'in 5-1'lik skorunu da bilmiştim.
<laughs> Bahis kötü bir şey.
Herkes dedi canlı çekmediniz bu maçı. Ayıp ediyorsunuz arkadaşlar.
Harbiden bazı insanlar şey yapıyor.
Bizde yalan olmaz. <laughs>
Bazı insanlar şey yazıyor işte arkadaşlar canlı çekmiyor inanmayın falan filan. Evet canlı izliyoruz. Bak şu anda maç. Bak Dijitürk. Sesini de açıyorum. Maç sonu. Gayet de canlı izleyeni.
Biz hissiyatlı olan insanlarız.
Arada tutturamadığımız şeyler de oluyor.
<laughs>
<laughs> Yarın akşam Rize Galatasaray maçı var. Arkadaşlar sizden ricamız abone olup kanala destek atarsanız mutlu oluruz. Videoyu beğenmek, abone olmak ücretsiz. Yani daha fazla insana ulaşabilmemiz için abone olmanız yeterlidir. Maç sonu canlı yayınlarımız başladı. Maç öncesi de canlı yayın yapıyoruz. Bilginiz olsun. Yarın akşam Rize Galatasaray maçında görüşürüz.
Görüşürüz.